Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bandicam'de en iyi ayarlar nasıl olur onu göstereceğim. Şimdi ses ayarlarından başlayalım. İlk önce e, burada ayarlara tıklayıp ses dediğinizde şu tikler benimki gibi olsun. Burada birinci aygıt var. E, ho, mikrofonunuzu, en iyi mikrofonunuzu ya, ya bilgisayarın ya da kulaklığınızın mikrofonunu seçiyorsunuz burada. Ben kulaklıkla ve e, bu mikrofon U S B P N P Sound Device diyor. Ona tıklıyorum. Hoparlör de öyle. Hoparlör ne derseniz mesela e, bir oyun oynuyorsunuz ve oyunun sesi gelmiyor. Bu hoparlörü tıkladığınızda oyunun sesi de gelmeye başlayacak. Yani bilgisayarın içindeki sesi aktarıyor dışarı. E, sonra yine ayarlardan webcam'e tıkladığınızda e, webcam oluyor ve burada nerede olduğunu seçiyorsunuz ve burada da büyüklüğünü seçebiliyorsunuz. Logo zaten ım, vallahi ne ben de bilmiyorum. Efektler mesela şöyle tıkladığımda mavi bir renk çıkıyor büyük ihtimal. Ama bunu değiştirebilirsiniz ve başka da bir şey. Yani kayıt seçeneği, evet, öncelikle daha, aynen. Kayıt seçeneği de böyle yapın arkadaşlar. Normal öncelikle daha yüksek ses deyin ve e, mikrofonunuzu en iyi ayarda kullanabilin arkadaşlar. E, videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone de olabilirsiniz. E, daha videolar gelecektir arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.